Baran'ı kendi elleriyle o kıza bırakmak bu. Selen. Rica etsem Semih'e söyler misin bize gelsin? Tartışma benimle Selen, hemen gelsin.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Paltonuzu alayım.
Selam.
Geldiğin için sağ ol. Burası benim yeni eve çok yakın. Aklıma başka yer gelmedi. Burada da program varmış galiba.
Taşındın mı?
Taşındığımı bilmiyor musun?
Ben çok üzgünüm Duygu.
Ne içersin?
Sen ne içiyorsun? Tamam, ben de içerim şarap.
İki tane.
Tamam efendim.
Beni niye görmek istedin?
İşte bunu açıklamak biraz zor.
Baran bana niye aşık oldu, bunu mu çözmeye çalışıyorsun?
Akıllı olduğun kesin.
Değilim. Ama senin için aynı şeyi söyleyemeyiz tabii ki. Evi terk etmekle çok yanlış bir şey yaptın. Onu öldüreceksin.
Aslında öldürmeyi düşünmedim değil. Yavaş.
Aman boş ver.
Haklısın. Baran'ı görüyor musun?
Hayır. Görmeyi düşünmüyorum. O senin Duygu.
Seni düşünüyor ama.
Çocuklarını çok özlüyordur. Deliriyordur. Ya sana bir şey soracağım ben. Onu tam olarak neyle suçluyorsun?
Gel böyle gel.
Aa, Baran abi geldi. Hoş geldin Baran abi.
İki tane şarap alabilir miyiz?
Baba. <laughs> Nasılmış olay? Güzel değil mi?
Ne diyorsun sen ya? Acayip delireceğim ya.
Bir tanesi beyaz olur. Dur be abi, oynuyoruz 2 dakika şimdi.
Önce bir düğün yapmak icap eder bu durumda.
Yapacağız abi. Bu ön düğün gel.
Aa, Baran abi hoş geldin. Ne haber abi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi, senden?
İyi.
Bu iyi oldu böyle. Duygu'yla Havin buluşmuş. Biz de seninle biraz laflarız.
Kafa mı geçiyorsun lan benimle?
Vallahi la. Lale'ye sor. Bara mı nereye bir yere gideceklermiş.
Bir saniye. Lale nereye gitti bu kız?
Bilmiyorum. Acele çıktı, kuaföre gidecekmiş, oradan da Duygu'yla buluşacak. Anlamadım.
Gel Semih.
Gecenin bu saatinde bekleyemeyen nedir?
Hazır Harun da buradayken senin sorularına cevap verelim dedik.
Hangi sorularıma?
Semihciğim, boşuna dedektif tutup masraf etme. Biz bedavaya bütün sorularını cevaplarız. Ne yapmak için delil toplamaya çalışıyorsun? Anlat bakalım.
Ben aslında senin ne hissettiğini merak ediyorum.
Sen var ya, fazla meraklısın. Bunun bir önemi var mı ya?
Olmaz olur mu?
Senin o gece yaptığın yalnız inanılmazdı. Ben olsam bilmiyorum, çok takdir ettim seni o gece. Hani Cemal'e burada dedin ya.
O geceyi hatırlamak istemiyorum.
Işın Karaca. Ay inanmıyorum, taparım ben bu kadına ya.
Burası.
Hey Allah, gece yarısı şu başıma gelenlere bak.
Tek parça bulsak bari kızları.
İyice delirdi bu Duygu ya.
Ya kızın dün gece de babası beynine silah dayadı. Bu gece de bu.
Ne?